Oğlan çıkmış dağ başına, ana beni everiver demiş. Evereyim oğlum ama nereden evereyim seni? E köylerde kız yok mu? Bir köyde bul bakalım demiş. Bulalım bakalım. Bulgur serdim bacıya, derdimi açtım hocaya. Köyde kız kalmadı, erken gidiyor kocaya. Şabanözü kızlarının kaşı lastikli, Mart kızlarının cebi haçlıklı, Karakoçaş kızlarının böğrü yastıklı, ana bana bir sürmeli kız alıver. Gündoğmuş'un kızları çalar kayma, ödeyen kızları kaşıklarla çok oynar. Gümerdiğin kızlarının adını sorsak, ana bana bir sürmeli kız alıver. Karevran kızları çıkar bazı bazı, büyük yakalı kızlarının çekilmez nazı. Ereyaz kızları acam kirazı, ana bana bir sürmeli kız alıver. Aksören kızları kara kaşlı, Elmalı'nın kızları top saçlı. Kayının kızları elma yanaklı, ana bana bir sürmeli kız alıver. Buyhan'ın kızları ohu dezer, Kalfat'ın kızları kostak gezer. Ortanın kızları ferman yazar, ana bana bir sürmeli kız alıver. Yazıdan çıkar karabaş toklu, Bulduğunun kızları sinirli, küçük yakalı kızları tahta bilekli, ana beni köyümüzden everiver. Mendilim kaldı sandıkta, korkarım karanlıkta. Verseler yarımı yatarım vallahi samanlıkta.